Rüyada tır görmek, hayattaki büyük sorumluluklar, ilerleme, başarıya ulaşma ve güçlü bir karaktere sahip olma gibi anlamlara gelir. Tır, büyük ve güçlü bir araç olduğundan bu rüya hayatınızda yük taşıdığınız konuları ve başarma isteğinizi simgeleyebilir. Eğer rüyanızda bir tır sürdüğünüzü gördüyseniz, bu hayatınızdaki büyük sorumlulukları başarıyla yönettiğinizi gösterir. Tırın yolda düzgün ilerlediğini görmek, gelecekteki hedeflerinizin planlandığı gibi yolunda gideceğine işaret edebilir. Yolda duran veya devrilmiş bir tır görmek, hayatınızda bazı engeller veya gecikmeler olabileceğini gösterebilir. Pozitif çağrışımlar. Tır sürmek, büyük projeleri yönetmek, güçlü bir liderlik vasfı. Tırın yük taşıması, maddi kazanç, iş hayatında büyük fırsatlar. Hızlı ve güvenli bir şekilde giden bir tır görmek. Hayatınızda istikrarlı ilerleyiş ve başarı. Yeni bir tır satın almak. Yeni bir işe girişmek. Büyük bir sorumluluk almak. Tırla uzun bir yolculuğa çıkmak. Hayatta uzun vadeli hedeflere ulaşma süreci. Bu rüya, kariyerinizde veya kişisel yaşamınızda büyük hedeflere odaklandığınızı ve sabırlı olmanız gerektiğini hatırlatıyor olabilir. Negatif çağrışımlar: devrilmiş veya kazaya karışmış bir tır görmek. Hayatta karşılaşılabilecek engeller veya başarısızlık korkusu. Tırın yükünün düşmesi, bir projede veya işte sorumlulukları yerine getirememe endişesi. Bozuk veya yolda kalan bir tır görmek, hedeflere ulaşmada gecikmeler veya yanlış kararlar. Tırın frenlerinin çalışmaması, hayatta kontrolü kaybetme korkusu veya aşırı stres altında olmak. Eğer rüyanızda kaza yapan veya yolda kalan bir tır gördüyseniz, bu hayatınızdaki bazı riskleri gözden geçirmeniz gerektiğine işaret edebilir. Psikolojik yorum. Rüyada tır görmek, bilinçaltınızın sorumluluklar, güç ve ilerleme ile ilgili duygularınızı yansıttığını gösterebilir. Tır sürmek, güçlü bir karaktere ve büyük hedeflere sahip olduğunuzu gösterir. Tırın yük taşıması, hayatınızda üzerinize aldığınız sorumlulukların büyüklüğünü temsil edebilir. Tırın devrildiğini görmek, bilinçaltınızda aşırı yük ve stres altında olduğunuzu gösterebilir. Bu rüya, hayatınızdaki yükleri dikkatli taşımanız gerektiğini ve stres yönetimine odaklanmanızın önemli olduğunu hatırlatıyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre, tır görmek kişinin sorumluluk sahibi bir birey olduğunu ve hayatında büyük fırsatlar elde edebileceğini gösterir. Tırın yük taşıması, kişinin helal rızık ve büyük kazançlar elde edeceğine işaret eder. Tasavvufi olarak tır güçlü bir irade ve azimle hareket eden insanları temsil eder.
Tırın yol alması, kişinin manevi olarak kendini geliştirdiği ve hayatında istikrarlı bir şekilde ilerlediğini gösterebilir. Bu rüya, Allah'ın izniyle kişinin büyük işler başaracağına ve hayatında doğru yolda ilerlediğine işaret edebilir. Rüyada tır görmek, büyük sorumluluklar, güçlü ilerleme ve hayatta başarıya ulaşma sürecini temsil eder. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızda büyük adımlar atmaya, önemli sorumluluklar almaya ve azimle ilerlemeye hazır olabilirsiniz. Siz rüyanızda tır gördünüz mü? Tır sürüyor muydunuz, yoksa tır bir yük mü taşıyordu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.